10 yıllık kasaptı. Çevresindeki hiçbir kasabın onun kadar iyi et satamadığı söylenirdi. Meraklı bir adamdı doğrusu kasap. Satacağı hayvanları büyük bir titizlikle seçer ve yine kendisi keserdi. Şimdiye kadar kasap binlerce hayvan kesmiş olmalıydı. Müşterileriyle sohbet ederken kasap, "Benim için hayvan kesmek, karpuz kesmekten daha kolaydır" derdi. Kasap, yılların vermiş olduğu bu tecrübeyle koyunları 5 dakika içinde, sığırları ise 20 dakikada kesip parçalar ve canlı bir hayvana bakarak ondan kaç kilo et çıkacağını şıp diye söylerdi. Fakat "Ah, şu kuzular, kuzucuklar yok muydu? Hele son zamanlarda onları kesmeye bir türlü eli varmıyordu. Kuzu eti isteyen müşterilerine kasap, "Bırakın kardeşim, şu hayvancıklar biraz büyüsünler" diyordu. "Başka bir et yeseniz ne olur sanki?" Eski müşterileri kasabın bu sözüne hiçbir mana veremiyorlardı. Öyle ya, kasap şimdiye kadar kuzu etini dükkanından hiç eksik etmemişti. Oysa ki kasap bu sözleri boşuna söylemiyordu. Çünkü kasap kuzu denince gözlerinin önüne birkaç ay önce doğan yavrusu geliyordu. Kıvırcık saçlı, kara gözlü bir kızdı bu ve kasap onu belki de ağzı alıştığı için "Kızım, kuzum" diye seviyordu. Aradan birkaç ay daha geçti. Kasap bu süre içinde müşterilerinin giderek azaldığını fark ediyor ve bunu kuzu eti satmamasına bağlıyordu. Sonunda kasap dayanamayarak "Aman yahu" dedi, "benden başka yufka yürekli kalmadı mı? Keserim olur biter." Ertesi gün kasap keseceği diğer hayvanlarla birlikte bir tane de kuzu aldı. Önce danayı, sonra koyunu kesti. Bunları parçalarken son derece ağır davranıyor ve kuzunun güya kısa ömrünü sözde birkaç dakika daha uzatmış oluyordu. Sıra kuzuya geldiğinde kasap önemsiz bir iş yapıyormuş gibi aklına gelen ilk şarkıyı mırıldanmaya başladı. Aslında bunun bir teselli olduğunu kasap gayet iyi biliyordu. Gidip kuzuyu kucakladı ve tek eliyle yere yatırdı. Kuzu çelimsiz vücuduyla kendisine zaten hiçbir zorluk çıkarmıyordu.
Yanındaki ustura gibi bıçağa uzanırken kasap, "Ne yapalım?" dedi kuzucuk, "ne yapalım? Sizin kaderiniz de bu, kesilmek." Birden kasap kuzuyu tuttuğu elinde bir ılıklık hissetti. Acaba diğer hayvanları keserken ustura gibi bıçağı eline mi kaçırmıştı? Parmağını kesmişti de haberi olmamıştı. Herhalde önemsizdir diyerek dönüp eline baktığında kasap dona kaldı. Hiçbir şeyin farkında olmayan kuzucuk, kendisini kesmek üzere olan elin küçük parmağını annesinin memesi zannederek emiyor, emiyor, emiyordu. Kasap et derdinde, kuzucuk süt derdinde.